Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurur ki İnna Allaha harrama aleykum ukukal ummahat. Allah size ana babaya isyan etmeyi haram kılmıştır. Ve ve'del benat, kızlarınızı cahiliyede olduğu gibi diri diri gömmeyi haram kılmıştır. Ve kerihe lekum, sizin için kerih görmüştür. Hoş karşılamamıştır. Kıyle ve kale, dedikoduyu. Şöyle dendi, böyle oldu. Allah bunu sevmiyor sizin için. Niye? Ahiretinizi kaybettiriyor. Gıybet, dedikodu, uzak dur. Kıyle ve kal ve kethrete sual. Yine Allah sizin için hoş karşılamamıştır. Neyi? Çok soru sormak. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok hoşlandığı şeylerden biri değil. Çok soru sormak. Çünkü vahiy devam ediyor. Soru sorduğun zaman ne oluyor? Zorluk gelebiliyor yani. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam çok soru sorulmasını istemezdi pek. Başka rivayette, Taberani rivayetinde Efendimiz buyurur ki inne a'zamen nasi curmen, insanların vebal bakımından en büyük olanı kimdir? Men se'ele an şeyin lem yuharram, haram olmayan bir şeyden soru sorup da fehurrime min ecli meseletihi, o sorduğu için o işin haram kılındığı kişidir. Çok büyük vebaldir bu. Haram değildi, sordun onu şimdi. Ondan sonra vahiy geliyor, ayet geliyor, haram kılınıyor. Onun için karıştırma. Ve la tuassiru'yu izah ediyorum burada biraz. Yani. Karıştırma, zorlaştırma, kolaylaştır. Dinin hükmüne tabi ol, sünnete uy, Allah'ın emirlerini yerine getir. Din zaten kolay. Allah hiç kimseye zaten gücünün yetmeyeceği şeyleri yüklemeyeceğini beyan ediyor. Farzları, vacipleri, haramları hepsi kaçınmak ve işlemek anlamında kolay.